Beyin gücünüzü test etmek için harika bir video ile karşınızdayız. Bakalım bu sorular karşısında sizin cevabınız ne olacak? Videomuza bu seriyle başlıyoruz. Peki eksik ve soru işaretli sayıyı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Eksik olan sayı yirmi yedi sayısıdır. Serideki her sayı kendisinden önce gelen sayının basamaklarının toplamının üç katıdır. Sırada üzerine biraz düşünmeniz gereken bir soru var. Havada bir kuş Güney Amerika'dan Kuzey Amerika'ya uçuyor. Kuşun hangi yönde dönmesi daha kolaydır? Doğu mu yoksa batı mı? Düşünmeniz için süreniz başladı. Kuş Güney Amerika'dan Kuzey Amerika'ya doğru uçtuğu için doğu yönünde dönmesi daha kolaydır. Çünkü yeryüzünün dönüş hareketi doğrultusunda doğu yönünde uçmak kuşun uçuşuna ekstra hız ve enerji katacaktır. Üç arkadaş bir otele gider. yüzer lira vererek toplamda üç yüz liraya oda tutarlar. Bir süre sonra otelin müdürü müşterilere indirim yapmak ister ve otel görevlisiyle elli T L'yi geri gönderir. Üç arkadaş yirmi lirayı bahşiş olarak otel görevlisine verip kalan otuz lirayı paylaşırlar. Bu durumda her biri on lira geri aldığı için kişi başı doksan lira ödemiştir. üç çarpı doksan iki yüz yetmiş lira yapar. yirmi lira da otel görevlisine bahşiş vermişlerdi. iki yüz yetmiş artı yirmi iki yüz doksan lira yapar. Ama girişte üç yüz lira vermişlerdi. Peki kayıp on lira nereye gitti? Süreniz başladı. Buradaki hatanın sebebi hesap esnasında yapılan yönlendirmedir. Otel görevlisine verilmiş olan yirmi lira iki yüz yetmiş liraya dahildir. Yani üç arkadaş otuz lira geri alınca toplam üç yüz lira oluyor. Bu sorumuzda sizlere klasik bir mantık bulmacası soruyoruz. Görsele bakın ve diğerlerinden farklı olanı on saniye içinde bulun. Birinci, ikinci ve üçüncü şekil aynı şeklin farklı açılardan gösterilmiş halidir. Dördüncü şekil ise diğerlerinden farklı olan şekildir. Şimdi bu görsele bakın ve sadece bir kibrit çöpü hareket ettirerek bir kare oluşturmaya çalışın. Bakalım sadece bir kibriti hareket ettirerek bir kare oluşturabilecek misiniz?
İşte bu kibriti hareket ettirerek kare oluşturabilirsiniz. Peki kimler bu cevaba ulaşabildi? Size verdiğimiz eşitliği sadece bir doğru çizgi çizerek doğru hale getirebilir misin? on saniyelik süreniz başladı. Artılardan birisine bu çizgiyi çizersek eşitlik doğru hale gelir. Peki kimler bu soruya doğru cevap verebildi? Bir markette beş çubuk getirene bir dondurma verilmektedir. elli çubuğu olan bir çocuk toplamda kaç tane dondurma alabilir? on dediyseniz cevap on değil. Çünkü elli çubuk getiren çocuk on tane dondurmayı alır. on dondurmayı yiyen çocuk çubukları geri götürdüğünde iki tane daha dondurma alır ve toplamda on iki dondurma alabilir. Belirli mantığa göre verilmiş sayıların verildiği bu görselde soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Soru işaretli yere yazılması gereken sayı otuz sayısıdır. Muzur bir soru var sırada. Bir elinizde üç elma ve dört portakal var. Diğer elinizde de dört elma ve beş portakal varsa siz tam olarak neye sahipsiniz? yedi elma ve dokuz portakal dediğinizi duyar gibiyiz. Fakat aradığımız cevap sizin sahip olduğunuz meyve sayısı değil, kocaman elleriniz oldu. Sırada yine sözel bir soru var. Peki dayınızın tek eniştesi sizin neyiniz olur? Düşünmeniz için süreniz başladı. Dayınızın tek eniştesi sizin babanız olur. Mehmet dört yaşındayken kardeşi onun yarısı yaşındadır. Mehmet şimdi yirmi yaşında olduğuna göre kardeşi kaç yaşındadır? on saniyeniz başladı. Mehmet'in kardeşi on sekiz yaşındadır. Peki kimler bu sorunun cevabına ulaşabildi?
Size verdiğimiz bazı kelimeler var ve bu kelimeler belirli bir mantığa göre yazılmıştır. Bu mantığa göre soru işaretli alana hangi kelime gelmelidir? Manav kelimesi gelmelidir. Çünkü bu kelimelerin baş harfleri bilim kelimesini oluşturacaktır. Bir gemiye bağlı on metrelik bir merdivenin basamakları birbirinden bir metre uzaklıktadır. Su saatte bir ayak hızında yükseliyorsa suyun merdivenin üzerini kaplaması ne kadar sürer? Merdiveni asla örtmeyecek çünkü su yükseldikçe yüzen gemi de yükselecektir. Fatma nine şeftali reçeline şeftali sayısına göre şeker koyuyormuş. Bir gün yine şeftali reçeli yapan Fatma nine reçel yaptığı şeftali sayısını unutmuş. Ama yine de reçelin şekerini tam tutturmuştur. Peki bu nasıl olmuştur? Şeftalilerin çekirdeklerini sayarak şeftali sayısına ulaşmıştır. Elinizde bir ping pong topu bulunuyor ve bu topu havaya fırlatıyorsunuz. Peki topunuzun yukarı çıkması mı yoksa aşağı düşmesi mi çok daha zaman alır? Düşünmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Topun aşağıya inişi daha fazla zaman alır. Çünkü ilk vuruşun etkisiyle top yukarıya daha hızlı çıkar ama aşağı inen top hafifliği yüzünden havayla sürtünüp yavaşlar. Bir gün bir padişah vezirine der ki, git zindandan bir mahkum getir. Vezir hemen getirir. Padişah mahkumun önüne canlı bir tavuk koyar ve sonrasında mahkuma, sen bu tavuğu nasıl öldürürsen ben de seni o şekilde öldüreceğim der. Mahkum tavuğu öldürür öldürmesine ama padişah mahkumu öldüremez. Mahkum tavuğu nasıl öldürmüştür? Mahkum tavuğun başını ağzına koyup sıkar ve çıkarır. Padişah da mahkumun başını ağzına sığdıramayınca mahkumu serbest bırakır. Zimbabwe ülkesinin yirmi yedinci ve otuzuncu dönem başbakanlarının anne ve babası aynı kişidir. Fakat ülke anayasasında herhangi iki başbakanın kardeş olması kesinlikle yasak ve imkansızdır. Yani bu başbakanlar kardeş değillerdir. Bu durum nasıl olur?
yirmi yedinci ve otuzuncu dönem başbakanları aynı kişidir. Bir pelikan her gün bir önceki günden altı balık daha fazla yiyerek beş günde toplam yüz balık yiyor. Peki pelikan birinci gün kaç balık yemiştir? Birinci gün pelikan sekiz balık yemiştir. Peki bir ve yüz arasında kaç tane sekiz sayısı vardır? Bulabilir misiniz? Süreniz başladı. bir ile yüz arasında yirmi tane sekiz sayısı vardır. Belirli bir mantığa göre içerisinde sayılar yazılı olan bu kutuları veriyoruz sizlere. Peki boş bırakılmış yere hangi sayı gelmelidir? Boş kutuya kırk üç sayısı gelmelidir. Üstteki sayıları birbirleriyle çarptıktan sonra elde ettiğimiz sayıyı iki ile çarpıp bir eklediğimizde alttaki sayıya ulaşırız.